Nuray Sancar, on sekiz Nisan iki bin yirmi beş, Evrensel. Proje okulları neyin projesi? Üniversite eylemlerinin artçı salınımı devam ederken liselilerin eylemleri başladı. Öğrencilerden sınavda yüksek puan, öğretmenlerden yüksek performans talep eden proje okullarından çok sayıda öğretmenin ya atanarak ya da ilişkisi kesilerek tasfiyesi bu güzide lise öğrencilerinin tepkisinin nedeniydi. Proje okullarına inen tırpan, seküler ve muhalif öğretmenleri uzaklaştırmak suretiyle iktidarın dinselleştirme ve kadrolaşma politikasının yolunu açmakla ilişkilendiriliyor daha çok. A K P kadrolarının liyakatsizliğini önceden test etmiş bir turnusol de eleştirinin odağına yerleşiyor. Oysa durumun kültürel bir zeminde ya da iktidar söylemindeki kodlarla açıklanmaya çalışılması, eğitim kurumlarında çoktan başlamış olan yapısal dönüşüm hakkında uzun uzadıya konuşmayı savsaklayan bir kolaycılıktan başka bir şey değil. Kıyımın yaşandığı Anadolu ve Fen Lisesi ağırlıklı okullara neden proje okullar denildiği, bu okulların neyin projesini yaptıkları ya da neye proje oldukları pek sorgulanmıyor. iki bin on dörtte uygulamaya giren proje okulları altı yüz elli iki sayılı Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında kanun hükmünde kararnamenin otuz yedinci maddesine yapılan eklemeyle belirlenmişti. Bu okullar yurt içi veya yurt dışında yerli veya yabancı kurum ve kuruluşlarla veya başka ülkelerle işbirliği anlaşması çerçevesinde kurulan ve ulusal veya uluslararası proje yürüten okul ve kurumlar olacaktı. Yani organize sanayi bölgesi, serbest ticaret bölgesi, ilgili alanda büyük ölçekli işletme veya sivil toplum kuruluşlarıyla eğitim yapılan meslek alanlarına uygun, kapsamlı çalışmalar içeren konularda protokol yapılmış olması ve bu protokol kapsamında çalışmaları yürütülüyor olması, bu bağlamda proje okulların bakanlığın kabul ettiği kurum ve kuruluşlarca akredite edilmiş olması düşünülmüştü. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarından anlaşılıyor ki proje okullarında öğretmenlerle dört yıllık anlaşmalar yapılmış, sonra bir dört yıl daha uzatılmış. Günün sonunda liyakat sözcüğünün A K P C'ye tercüme edilmiş haliyle öyle anlaşılıyor ki bu okullar pek de projelendirilememişler. Aslında böyle bir projelendirme işi üniversitelerde çoktan başlamış durumda. Üniversiteli emeğin ulusal ve uluslararası şirketler için birer girdi haline getirilmesiyle bilgi ve birikimlerini sermayenin hizmetine sunan öğrenciler ve hocalar, sermayenin hem müşterisi hem pazarlayıcısı hem de işçisi haline getirmiş bulunuyor.
Üniversitede hangi tezlerin hazırlanacağını, hangi araştırmaların yapılacağını ve hangi kadrolarla çalışılacağını belirleyen bu ilişki biçimi eğitim kurumlarını birer teknik ortam haline getirdiği gibi kadrolarını da proleterleştirdi. Orta öğrenimdeki çöküntüyü İmam Hatip liselerinin orantısız artmasında, MESEM ve ÇEDES uygulamalarında aramak yetmiyor. Çünkü bunlar eğitim sistemindeki genel çöktürmenin tamamlayıcı parçası sayılır. Proje okullarında kafa ve kol emeği becerisinin O S B'lere, KOBİ'lere, hatta uluslararası sermayenin hizmetine sunulması için epey düzenleme yapan iktidarın bu alandaki tıkanıklığına bir çare olarak gördüğü öğretmen kıyımı lavabo açıcı bir değer taşıyor. Okul öncesinden başlayarak tamamen sanayinin ve elbette iktidarın beklentilerine uygun bir eğitim sistemini birbiriyle uyumlu çalışacak volan kayışlarının pasını alan bir temizlik hamlesi. Bu bir aşırı yorum değil. Proje okullarının ne işe yaradığını bizzat Milli Eğitim Bakanlığı söylüyor. Üniversite ve proje okulları öğrencilerinin güvencesizleştirmeye ve geleceksizleştirmeye yönelik son müdahalelere tepkisi, ister İmamoğlu'na yönelik diploma sansasyonuyla, ister öğretmen kıyımındaki gibi uç biçimlerde ortaya çıksın, başka bir dizi adaletsizlikle de birleşen eğitimin adım adım çürümesine karşıdır. Türkiye'de bunlar olurken Trump Amerika'da Filistin yanlısı eylemlere katılan öğrenci ve hocaları antisemitizmle suçlayarak bazı üniversitelerin federal fonlarında kısıntı yaptı. Bunların arasında Harvard gibi bir yıldız da var. Harvard bu şantaja boyun eğmese de Columbia Üniversitesi eylemlere katılan öğrencileri atmak suretiyle Trump'la hizaya gelmeyi tercih etti. Aslında üniversitelerin kendi finans kaynaklarını bulmak için sermayenin kapısını aşındırmaya, fon karşılığında kendilerinden beklenen araştırmaları yapmaya mecbur bırakıldıkları, akademik kadronun da proje çalışanı haline getirildiği yapılanma yeni bir şey değil. Yeni olan sürece müdahale biçimlerinin keskinliği ve okulun iktidarın tercihine siyasal zorla bağlanması. Proje okulları için liyakatin yeniden tanımlanması gerekiyor. Çünkü eski çamlardan bardak oymaya girişildi ve eski kadrolar ve eğitim anlayışı yeni projeye uymuyor. Uygulanacak projelerin niteliğine göre kendi türünde altyapı, donanım ve yeterli insan kaynağına sahip olması ve diğer okullar arasında ön plana çıkması beklenen proje okullarında uygun bulunmayan öğretici insan kaynağından binlerce öğretmenin akıbetini büyük harfle iktidarın projesi belirliyor. Nuray Sancar.